Menemen Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği iftar sofraları binlerce Menemenliyi aynı sofra etrafında buluşturdu. Geçtiğimiz yıllarda 7 bin kişiye verdikleri iftar yemeğini bu yıl 10 bin kişiye çıkarttıklarını belirten Menemen Belediyesi Başkan Vekili Aydın Pehlivan, halktan gelen toplu iftar talepleri doğrultusunda iftar sofraları kurmaya karar verdiklerini söyledi.
Geçtiğimiz yıllarda 7 bin vatandaşımızın evlerine, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın evlerine iftarlık yemeklerini götürdük. Bu sene bu sayıyı 10 bine çıkardık. Ama toplumdan şöyle bir geri dönüş aldık. Toplu iftarların bereketi de bir başka oluyor. O yüzden geçmiş dönemde belde belediyesi olan yerlerimizden başlatmış olduğumuz iftarımızı Kadir Gecemizde, Menemen'imizde, şehir parkımızda noktalandırıyoruz.
Kadir Gecesi'nde düzenlenen iftar nedeniyle Menemen Belediyesi'ne teşekkür eden Menemenliler birlikte iftar sofrasına oturarak keyifli bir gece geçirdi.
Belediye başkanımızın böyle bir geceyi hazırladığı için çok teşekkür ediyorum. Kadir Gecesi'ni birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde geçiriyoruz.
Menemen Belediye Başkanı'na teşekkür ederim. Tüm Menemen halkının bayramını kutlarım.
Tüm Menemen halkının, İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun, kandilleri mübarek olsun. Başkanımıza da çok teşekkürler böyle bir organizasyon hazırladığı için. Çok mutluyuz. Orucumuzu kalabalık bir ortamda açıyoruz. Çok mutluyuz. Allah herkesin orucunu kabul etsin.